Müşteri hizmetlerinin kötülüğü ile meşhur olan bir şirket, <laughs> ah ne kadar kötü, her yıl abonelerinin ortalama olarak yüzde üçünü kaybetmekteymiş. Şirketin iki bin on dört yılının başında iki milyon abonesi bulunuyor imiş. Şirketin abonelerini aynı hızda kaybetmeye devam ettiğini ve yeni abone edinemediğini varsayalım. Evet, şirket için oldukça kötü bir durum. Aşağıda verilen S fonksiyonlarından hangisi iki bin on dördün başından t yıl sonra kaç abone kaldığını modellemektedir demişler. Hadi gelin biraz düşünelim. T sıfır olduğunda S sıfır, bunu iki bin on dördün başından sıfır yıl sonraki durum, yani iki bin on dördün başı olarak düşünebiliriz ve bu durumdaki abone sayısı da iki milyon olduğu ve abone sayısını milyon olarak ifade etmemiz gerektiği için buraya iki yazabiliriz. Evet, S sıfır ikiye eşittir. Devam edelim. S bir ne olur? Aradan bir yıl geçmiş olacak ve şirket abonelerinin yüzde üçünü kaybetmiş olacak. Bu arada yüzde üç kaybetmekle yüzde doksan yediyi korumak aynı şey olduğu için başka bir deyişle biz kalan abonelerin sayısı ile ilgilendiğimiz için bunu iki çarpı sıfır virgül doksan yedi olarak ifade edebiliriz. iki yıl sonra ne olduğuna da bakalım. T iki olduğunda S iki, yine bir yılın sonundaki abone sayısının yüzde doksan yedisini koruyabilecekleri için buraya bir yüzde doksan yedi ya da sıfır virgül doksan yedi daha yazabiliriz. Evet, neler olduğunu ya da olacağını anlamaya başladık değil mi? ikiyi aradan geçen yıl sayısı kadar sıfır virgül doksan yedi ile çarparak ilerleyeceğiz. Bakın S üç, iki milyon abone vardı, bir yılın sonunda yüzde doksan yedisi kaldı. iki yıl sonra bunun yüzde doksan yedisi kaldı ve üç yıl sonra da yani t eşittir üç iken bunun yüzde doksan yedisi kalmış olacak. Evet, bu durumda da S T'yi başlangıç abone sayısı çarpı sıfır virgül doksan yedi üzeri t olarak yazmamız mümkün. Abone sayısının aradan geçen yıl sayısı kadar kuvvetini alıyoruz ve bunu başlangıçtaki abone sayısıyla çarpınca da geriye kaç abone kaldığını buluyoruz. Şimdi seçeneklere de bakalım. Doğru olan bu gibi görünüyor. Evet. Soruyu çözmenin bir diğer yolu seçenekler üzerinden giderek doğru olmayanları elemek. Evet, bu seçenekte örneğin abone sayısının artacağını görüyoruz. ikiyi bir virgül sıfır üç üzeri t ile çarparsak ikiden daha büyük bir sonuç elde edeceğimiz için bu seçenek doğru değil. Evet, bunda ise abonelerin yüzde üçünü değil yüzde otuzunu kaybediyoruz. Şirketin içinde bulunduğu durumdan çok daha kötü bir durum, öyle değil mi?
Burada ise lineer bir denklem var. Bu değeri t ile çarpıyorlar. Bu seçeneği elemek çok daha kolay olacak. T'nin sıfır olduğunu düşünelim. Abone sayısı da sıfır olur ama t eşittir sıfırda şirketin abone sayısının iki milyon olması gerekiyor. Ayrıca bu denklemin t'nin değeri arttıkça abone sayısının da artmasını sağlayacağını ama bizim abone sayımızın azaldığını biliyoruz. Bu seçenek de doğru olamaz.